Yaz mevsiminde hava sıcaklıklarının elli dereceyi gördüğü Diyarbakır'da havaların yirmi beş dereceye düşmesiyle vatandaşlar hastalıklara karşı önlem almak için aktarların yolunu tutuyor. Sonbaharın kendini hissettirmesi ve havaların soğumasının ardından Diyarbakır'daki aktarlar kış çaylarının hastalanmadan önce bağışıklık sistemi güçlendirmesinden dolayı içilmesi gerektiğini belirtiyor.
Yani kışına atom çayı satışlarımız biraz daha fazla oluyor. Yani kendimiz hazırlıyoruz. Öksürüğe falan, astıma, bronşite iyi geldiği söyleniliyor. Yani içinde çubuk tarçın olur, hatmi çiçeği olur, ıhlamur, papatya, zencefil, kuşburnu, ekşi çay. Ondan sonra zer, e, zerdeçal oluyor. Yani kaynatılıyor. sekiz dakika dinlendirip suyu içiliyor. Yani öksürüğe falan, astıma, bronşite, nefes darlığına, balgam sökücü üzerine sahiptir yani. Yani kıştan dolayı biraz saçlarımız fazla olmuş. Yoğunluk var, talep de çoktu yani. Yani şeyden dolayı anti, e, anti, yani insanların antibiyotik kullanımı azaltmak için böyle bitki, şifalı bitkiler kullandıkça ilaçlardan da uzak duruyor. Bu şifalı bitkilerin fazla, etkisi daha fazla oluyor. Bir sabah bir akşam içmeleri yeterli olur. Mesela kaynattıkları zaman hani tadını daha hafifletmek için limon da içine sıkabilirler. Limon. Tadını ve içimi daha rahatlatıyor ve yumuşatıyor. Zaten limon da faydalarını kendiniz biliyorsunuz zaten. Şu anda dört yüz elli lira veririz. Geçen seneyle bu sene arası hemen hemen yüzde yüz bir fark var yani. Geçen sene iki yüz lira diyelim, bu sene dört yüz lira.